Merhabalar, Kınalı Eller Örgü Evi kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle bir farklı örgü modelimin anlatımını paylaşacağım. Modelimin ilmek kurulum sayısı çift olarak şu şekilde iki, dört, altı, sekiz şeklinde taktıktan sonra hemen modelimizin yapılışına geçelim. Kenar ilmeğimi aldım ve kenar ilmeğimden sonra bir tane ilmeğimi düz ördüm. Yani kenar ilmeğimle birlikte ikisi düz olaraktan sayıyorum. İki tane ilmeğimi ters ve iki tane ilmeğimi düz örerekten devam ediyorum. Bu sıramız bu şekilde. iki düz, iki ters şeklinde örelim. Modelim her türlü örgüde kullanabilecek bir örgü modeli. Bebek örgülerinde, yeleklerde, hırkalarda, etol veya şalda yapabilirsiniz. iki ters, iki düz. Siz alt kısmına yapmak istediğiniz lastik modelini uyguladıktan sonra üzerine bu şekilde devam edebilirsiniz. İsterseniz de bu şekilde lastiğini yapabilirsiniz. Yani iki düz iki ters istenilen kalınlıkta yaptıktan sonra modelimiz üzerine devam edebilirsiniz. Ve örgümün ön yüzüne geldim. Ben sadece bu şekilde bir sıra arkadan gittim ve ön yüzde hemen modelimin kurulumuna devam ediyorum. Kenar ilmeğimi aldım. Kenar ilmeğimden sonra bir tane ilmeğimi ters ördüm ve burada iki tane düz ilmeğimi şu şekilde öndeki ilmeğimi çıkarmadan arkadan düz örüyorum ve yerini değiştirerekten iki ilmeğimi birlikte düz ördüm. Tekrar iki ilmeğimi ters, İsterseniz şu şekilde değiştirebilirsiniz. İsterseniz de benim gibi şişten, şişinizden çıkarmadan örebilirsiniz. iki ters, iki düz ilmeğimi, arkadaki ilmeğimi önce, öndeki ilmeğimi de ikinci sırada örmüş oluyorum. Yani arkadan örmüş oluyorum. Bu sıramız da bu şekilde devam ediyor. iki ters ve iki düz ilmeğime geldim. Yine ikinci ilmeğimi ördüm. Şu şekilde çaprazlama yerini değiştirdim. Ters ve kenar ilmeğimi ördüm. Örgümün arka yüzündeyim. Yine ilmeklerimizi göründüğü şekilde örüyoruz. Ters ilmeklerimizi ters, düz ilmeklerimizi düz. Bu şekilde bir işlem yapmayacağım için hızlı bir geçiş yapıyorum.
Ve son ilmeklerimi de ördüm. Örgümün ön yüzüne geldim. Kenar ilmeğimi aldım. Kenar ilmeğimden sonra burada bir ters ilmeğim var. Şu şekilde düz ilmeğimle ters ilmeğimin yönünü düzeltiyorum. Soldan sağa doğru ikisini birlikte kesim yapıyorum. Tekrar iki defa doluyorum ve burada da sağdan sola doğru iki ilmeğimi birlikte kesim yapıyorum. Hemen ve arada hiçbir işlem yapmadan hemen yine iki ilmeğimin yönünü düzelterekten, yani alma yönüme göre benim farklı olduğu için ilmeğimin düz gelmesi için şu şekilde çeviriyorum ve soldan sağa doğru iki ilmeğimi birlikte kesim yapıyorum. Yani iki düz ilmeğim yan yana gelmiş oluyor. Burada iki ters ilmeğimin yerine iki düz ilmeğim yan yana gelmiş oluyor ve buradaki iki düz ilmeğimin arasına da iki defa bu şekilde ilmeğimi doluyorum. iki ilmek yapmış oluyorum. Hemen tekrar iki ilmeğimi birlikte sola kesim yaptım. Tekrar ilmeğimin yönünü düzelttim. Sağ kesim yaptım. İki defa doladım ve tekrar sola kesim yaptım. İlmeğimin yönünü düzeltiyorum ve sağ kesim yapıyorum. Ters ilmeklerimizin yerine iki düz ilmeğimiz geldi. Buraya bir işlem yapmıyoruz. İkisi yan yana geldiği için tekrar iki düz ilmeğimin arasına iki defa dolamış oldum. Bu sıramızda bu şekilde devam ediyor. Ve son sola kesim yaptım ve kenar ilmeğim. Örgümün arka yüzüne geldim. Örgümün arka yüzünde ters ilmeklerimi ters örüyorum ve arttırmış olduğum ilmeklerimi düz örüyorum. İlkini bu şekilde örüyorum ve diğerini de bu şekilde kıvıraraktan tekrar düz örüyorum. İki ilmeğimi ters, iki ilmeğimi düz örüyorum. Yine aynı şekilde ama arada arttırma yapmış olduğum ilmeklerimi düz oluyor. Düz örüyoruz. Diğer ilmeğimizi ters örüyoruz. Şu şekilde hemen düzledim. Tekrar iki ters ve iki düz.
Kenar ilmeklerim. Ve tekrar örgümün ön yüzüne geldim. Kenar ilmeğimi aldım. Şu kısmı yapacağız şimdi. İlk başta arkadan bir sıra iki düz iki ters ördükten sonra örgümün ön yüzüne geldim. Düz ilmeklerimi çaprazlama yapmıştım. Hemen şöyle göstereyim tekrar. Düz ilmeğimi ördüm ve iki ters ilmeğimi. Ve bu iki düz ilmeğime geldim. Hemen yine şu şekilde şöyle şişimden çıkarayım, daha rahat göstereyim size. Öndeki ilmeğimi arkaya, arkadaki ilmeğimi de arkadan öne alaraktan bu ilmeklerimi düz örüyorum. Bu sıramızda bu şekilde devam ediyor. Tersi ters, düzü düz örüyoruz ama düz ilmeklerimizi bu şekilde yerini çeviriyoruz. Tekrar iki ters ve yine iki ilmeğimin yerini çevirip düz örüyorum. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam edelim. Modelimiz kendini belirgen, belirtmeye başladı. Hemen tekrar örgümün arka yüzüne geldim. Yine ilmeklerimizi göründüğü şekilde örmeye devam edelim. iki düz, iki ters şeklinde ve tekrar örgümün ön yüzüne geldim. Hemen yine bunda da kaydırma işlemi yapacağımız için hemen kenar ilmeğimi aldım. Kenar ilmeğimden sonra buraya bir tane arttırma yapıyorum. Burada çünkü bir düz ve bir ters ilmeğimi ikisini birlikte sağdan sola doğru kesim yaptım. Hemen soldaki düz ilmeğimin yönünü düzelterekten burada da soldan sağa doğru kesim yaptım. İki düz ilmeğim yan yana gelmiş oldu. Hem de modelimi buradan kapatmış oldum. Tekrar araya iki tane arttırma işlemi yaptım ve sağdan sola kesim yaptım. Burada kenar olduğu için bir tane yaptım. Ve hemen soldan sağa kesim yaptım ve iki tane arttırmamı yaptım. Sola kesim ve sağ kesim şeklinde bu şekilde devam ediyoruz.
Ve son iki ilmeğimi de birlikte sağ kesim yaptım ve burada bir tane arttırmamı yapıyorum. Ve kenar ilmeği. Tekrar örgümün arka yüzüne geldim. Kenar ilmeğimi aldıktan sonra hemen şöyle arttırmış olduğum ilmeğimi, kenar ilmeğimden sonraki arttırmış olduğum ilmeğimi düz örüyorum. Hemen şu şekilde düz ve iki tane ilmeğimi ters. Arada arttırmış olduğumuz ilmeklerimizi düz örüyoruz bu şekilde. İkinci ilmeğimi kıvıraraktan ördüm. Tekrar iki düz, iki ters şeklinde örüyoruz örgümüzün arka yüzünde. Ve kenar ilmeği. Tekrar örgümün ön yüzüne geldim. Kenar ilmeğimi aldım. Kenar ilmeğimden sonra bir ters ilmeğimi ördüm ve burada iki düz ilmeğimi yine aynı şekilde yerlerini değiştiriyorum. Tekrar arada iki ters ilmeğim ve düz ilmeklerimi çaprazlama yerini değiştiriyorum. iki ters, iki düz şeklinde örüyoruz. Modelimiz bu şekilde ilerliyor. Anlatamadığım yer olduğu zaman yorum bölümüne yazarsanız en kısa zamanda size dönüş yaparım ve modelimiz bu şekilde tekrarı. Anlamadı, anlatamadığım daha iyi yer olduğu zaman tekrar videomu sardıraraktan tekrar ilk baştan devam edebilirsiniz. Ve bu şekilde modelim ilerliyor. Gördüğünüz gibi ve hemen şöyle modelimin büyük halini göstereyim. Modelimin büyük hali bu şekilde. Az önce de söylediğim gibi alt kısmını isterseniz iki düz iki ters şeklinde lastik uygulayıp üzerine devam edebilirsiniz. Lastik uygulamak istiyorsanız, lastik de uygulamak istemiyorsanız bu şekilde hemen şöyle göstereyim. Bu şekilde devam edebilirsiniz. Çünkü alt kısmı kıvrılmayan bir modelimiz. Şöyle de göstereyim. Sizin tercihinize kalmış.
Umarım anlatabilmişimdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bu ve buna benzer örgü modellerim ve örgü tekniklerimi takip etmek için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.